Merhabalar arkadaşlar. Şimdi benim hocam ve Eğitim Dünyası'nın birlikte hazırladığı e, Sınav Koçu T Y T, A Y T Fizik Konu Anlatımlı ve Soru Bankası kitaplarını inceleyeceğiz. Biz bu e, dört tane kitabı set şeklinde oluşturduk ve internet mağazalarımızdan bu şekilde dörtlü olarak satıyoruz. E, kitabın içerisinde konu başlıklarında neler var onlara bakacağız. Kitap nasıl hazırlanmış onlara bakacağız. Şimdi önce T Y T Fizik Sınav Koçu Konu Anlatım kitabına bakalım. Kitap iki bin yirmi baskı, iki bin yirmi T Y T için hazırlanmış. Konu anlatımlı. Burada fiyatı da var. yirmi dokuz lira yirmi dört doksan indirimli fiyatı yazıyor. İçerisine bakalım, içindekiler kısmında neler varmış. Hemen konu başlıklarına bir bakalım. Fizik bilimine girişle başlıyor. Madde ve özellikleri, hareket ve kuvvet, enerji, ısı ve sıcaklık, elektrostatik, elektrik ve manyetizma, basınç ve kaldırma kuvveti, dalgalar ve optikle T Y T konu anlatımını bitiriyor. Konu anlatımları nasıl yapılmış bir inceleyelim bakalım. Bakın burada konu anlatımı yapılırken böyle maddelerle, tablolarla anlatılmış konular. Bir not alma yerleri var. Ve konunun sonunda da böyle çözümlü testler var. Çözümlü testler birkaç tane var. Sonra da daha sonra da çözümleri. Burada hem çözümleri verilmiş hem de şık verilmiş. Ondan sonra diğer konuya geçmiş. Aynı şekilde devam ediyor. Kitap toplamda yüz kırk dokuz sayfa. T Y T Fizik Konu Anlatımı kitabı. T Y T Fizik Soru Bankası'na bakalım. Gene aynı konulardır. Bakalım konu sıralaması aynı mı? Fizik bilimine giriş, madde ve özellikleri diye devam ediyor. Aynı konu. Yani siz konuyu bitirdikten sonra soru bankasıyla beraber çalışırsanız aynı zamanda bu konu anlatımının sonundaki sorulardan fazlasıyla soru bankasının da e, testlerini çözdüğünüzü iyice pekiştirmiş olursunuz. Gene aynı konular fizik bilimine girişle başlıyor. Madde ve özellikleri, hareket ve kuvvet, enerji, ısı ve sıcaklık, elektrostatik, elektrik akımı, direnç potansiyel, mıknatıs ve manyetik alan, basınç, kaldırma kuvveti, dalgaların genel özellikleri diye devam ediyor. Dalgaların genel optik, Evet, optikte de bitiyor. Bu soru bankası kaç sayfa ona bakalım. Soru bankası iki yüz sekiz sayfa. Ee, bu kitabın fiyatı da otuz altı liraymış, yirmi dokuz doksan. Ee, zaten, e, set olarak bizim kitap kırtasiye nokta com sitemizde veya N on bir ve Gitti Gidiyor sitelerindeki mağazalarımızdan satın alabilirsiniz. A Y T fiziğe bakalım. Bunun fiyatı da otuz dört liraymış. yirmi dokuz doksan indirimli fiyatı. Konu anlatımına bakalım. Neler var, hangi konular var. Vektörlerle başlıyor. Bağıl ve bileşik hareket, Newton'un hareket yasaları, bir boyutta sabit ivmeli hareket ve iki boyutlu boyutta sabit ivmeli hareket, iş ve enerji, itme, momentum, tork, denge, ağırlık merkezi, basit makineler, elektrik alan, elektriksel potansiyel, paralel levhalar, kon-, kondansatörler, manyetizma ve elektromanyetik indüksiyonla devam ediyor. Çembersel hareket, basit harmonik hareket, dalga mekaniği, atom fiziğine giriş ve radyoaktivite, modern fizik ve modern fiziğin teknolojideki uygulamaları da bitiyor. Gene T Y T kitabındaki gibi konu anlatımı var. Hemen burada bakın uyarılar var. Konu anlatımı e, yapılırken tablo, uyarı veya şekil, görüntülerle desteklenmiş. Hemen arkasından da konunun gene çözümlü testler var. Yani her çözüm, bakalım nasıl çözümleri nasıl verilmiş. Yeterince fazlası da yok, eksiği de yok. O şekilde devam etmiş kitap. Bu kitapta T Y T A, şey, pardon, A Y T Fizik Konu Anlatım kitabı da yüz doksan iki sayfa toplam. A Y T Fizik Soru Bankası'na bakalım. Bu da yirmi dokuz doksan indirimli fiyatı. Kitap toplamda yüz doksan sekiz sayfa. Bu şekilde. Zaten burada pekiştirme ve performans soru bankası diyor. Ee, bunu da bakın soru bankalarında biraz önce konu anlatımındaki saydığım sırayla gidiyor konular. Yani konu anlatımını çalışırken soru bankası da elinizde olursa aynı sırada bu konuyu bitirdikten hemen sonra soruları da çözdüğünüzde, e, iyice pekişmiş olur. Fakat soru bankası T Y T'de de aynı, A Y T'de de aynı. Şöyle bir şey var. Pekiştirme soruları var. Bakın sonra performans başlığı altında test var. Bu şekilde gidiyor. Yani Pekiştirme ve performans soru bankası dediği, hani ilk konuyu çalışırken hemen arkasından pekiştirme yapıyorsunuz. Daha sonra da performansınızı görmek için testleri yapıyorsunuz. Tekrar eğer bir eksiğiniz varsa e, konu anlatımını tamamlıyorsunuz veya daha fazla soru çözüyorsunuz gibi. Böylece dört kitaptan oluşan e, setimizi de içindekiler, içinde neler var fiyatlarına baktık. E, bizim kitap kırtasiyem nokta com sitemizden bu dörtlü seti satın alabilirsiniz uygun fiyatla. Aynı zamanda N on bir ve Gitti Gidiyor mağazalarındaki sitelerindeki mağazalarımızdan da, kitap kırtasiye mağazalarımızdan da bu dörtlü seti satın alabilirsiniz. Ee, ücretsiz kargo ile gelecektir. Sınavlara girecek tüm arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Hoşça kalın.